LezzetkolikTV'den herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iyi ki de yapmışım diyeceğiniz bir kek tarifi paylaşacağım. Daha doğrusu tatlı tarifi paylaşacağım. Yumuşacık kekiyle, ağızda eriyip giden kremasıyla ve taze kavrulmuş fındığıyla bu tatlı sizlerden ve misafirlerinizden tam puan alacak. Ee, hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Çok pratik ve e, çok kolay bir tatlıdır. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Öncelikle kekimizi hazırlayacağız. Bunun için gerekli malzemeler dört adet yumurta, altı yemek kaşığı toz şeker, bir fincan su, bir su bardağı un, e, artı bir yemek kaşığı daha ilave ettim, vanilya ve kabartma tozu. Önce e, dört adet yumurtayı kabımın içerisine alıyorum ve altı yemek kaşığı toz şekerle çok güzel bir şekilde çırpıyorum. Benim çırpma işlemim tam sekiz dakika sürdü. Sizler de bu sürenin altına inmeyin ki istediğimiz sonucu elde edelim. Şöyle e, bir fincan da suyu ilave edip on beş yirmi saniye daha çırpıyorum. Artık mikserle işim bitti. Şöyle bir su bardağı e, un koyuyorum. Bu kekin orijinali bir su bardağı unla yapılıyor zaten. Fakat yumurtanızın büyüklüğü ya da fincanınızın büyüklüğü, küçüklüğü un miktarını belirleyecektir. Sizler lütfen önce bir bardak koyun, daha sonra e, bir yemek kaşığı daha ilave edersiniz. Kabartma tozunu ve vanilyayı da koyduktan sonra bir yemek kaşığı unumu da ilave ediyorum. Ve şöyle bir e, karıştırıcıyla güzelce karıştırıyorum. Kıvamımız tam olarak bu şekilde oluyor. Şimdi önceden yağladığım tepsinin üstüne e, kekimi ilave ediyorum. E, sıvı yağ ile yağlamanız, yağlamanız yeterli. Tereyağı kullanmanıza gerek yok. Her tarafına eşit bir şekilde hazırlamış olduğumuz kek harcını dökelim. E, fırında pişme işlemi benim fırınımda tam on altı dakika sürdü. Sizler lütfen kontrollü pişirin. yüz seksen derece önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye götürüyorum. Kekim fırından çıktı ve ılıdı. Ilıdıktan sonra içerisine bir su bardağı sütünü ilave ediyorum. Her yere eşit gelecek şekilde dağıtalım. Zaten, e, çok çabuk bir şekilde sütü hapsediyor içine. Kekimiz sütünü çekerken bizler de bu sırada kremamızı hazırlayalım. Kremamız için gerekli malzemeler bir litre süt ve beş buçuk yemek kaşığı un. E, lütfen karıştırarak ekleyin ki topak topak kalmasın. E, bir adet yumurta sarısı ve bir su bardağı toz şeker. Bunları böyle karıştırıp ocağa götürüyorum. Ve ocakta da karıştırma işlemime devam ediyorum ki topak topak olmasın diye. Ee, zaten sonra mikserle çırpacağız fakat ilk aşama önemli. Bakın kremamız böyle bu şekilde hazır. Şimdi içerisine bir paket vanilya koyuyorum.
Ve iki yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Ee, bu aşamada krema da kullanabilirsiniz yarım paket, fakat tereyağı da aynı işlemi görüyor. Bu artık sizin tercihinize kalmış. Şimdi şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve ilk sıcağını böyle hafif çıkardıktan sonra mikserle çırpıyorum. Bu daha da pürüzsüz olmasını sağlıyor. O ağızda eriyip gitmesini de, e, tam olarak bu işlemlerimiz sağlıyor. Bakın kıvamı böyle bu şekilde. Kekimiz soğudu zaten. E, kekimizle kremamızı şimdi buluşturalım. Her tarafına eşit gelecek şekilde kremamızı döküyoruz kekimizin üzerine. Ee, gerçekten yumuşacık bir krema oluyor. Başka pastalarınızda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şöyle ben bol bol döktüm ve, e, karıştırıyorum, düzleştiriyorum. Ve üzerine de fındık serptim. Lütfen sizler de fındık tercih edin süslemenizde. Gerçekten çok yakışıyor. E, fakat, e, tatlımız o kadar hafif ki üzerine her şeyi kaldırabilecek bir tatlı. Fıstık, Hindistan cevizi, meyve sosu, çikolata sosu vesaire her şeyle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Fakat benim favorim fındıktan yana. Şöyle dilimliyorum ve, e, sizlere daha yakından göstermek için bir tanesini şöyle çıkarıyorum. Hmm, tabaklarınız da bu şekilde duracak. Şöyle koyayım ben de tabağıma. Ve sizlere dokusunu daha da yakından göstermek isterim. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde kekimiz çok pratik ve, e, tam tutan bir tariftir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifle ilgili bilgiler videonun alt kısmında olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.